Merhaba, ben Mücahit. İşte size İSTÜN'de bilgisayar mühendisliği okumak için 3 sebep. 1. İSTÜN'de aldığımız eğitim alanda en güncel bilgilere ve deneyimlere dayanıyor. Sektörden gelen, alanında uzman, deneyimli bir akademik kadroya sahibiz. Hocalarımızın bu deneyimleri bizlere mezun olduktan sonra iş dünyasında avantaj elde etme imkanı sağlıyor. 2. Bilgisayar mühendisliği gibi teknoloji odaklı bir alanda eğitim alırken tabii ki laboratuvar imkanlarına erişim oldukça önemli oluyor. Bu doğrultuda İSTÜN'ün gelişmiş modern teknolojik altyapısıyla bizlere laboratuvar imkanları sunuyor. Bizler de bu sayede derslerde teorik olarak öğrendiğimiz bilgileri pratiğe dönüştürebiliyoruz. Ayrıca projelerimizi de gerçekleştirebiliyoruz. 3. Üniversite hayatı tabii ki sadece derslerden ibaret değildir. İSTÜN'ün sunduğu öğrenci kulüpleri ve sosyal etkinlikler sayesinde hem hobilerimizi sürdürebiliyor, yeni insanlarla tanışabiliyor ve onlarla ortak projelerde görev alabiliyoruz. Bu sayede hem sosyal ağımızı genişletebiliyor hem de kendimizi geliştirme fırsatı yakalıyoruz. Ve size bonus bir bilgi daha vereyim. İSTÜN'de bilgisayar mühendisliği okumak tam burslu.